Large mı verdik?
Nasıl yani? Gerçekten. Herkese merhaba. Arkadaşlar şu an Creator Day'in ilk günündeyiz. Keşke biraz alkış yapsaydınız. İlker Gümüşoluk, Ece Target. Şimdi şöyle size olayı kısaca özetlemem gerekirse biz YouTube Türkiye İstanbul Elçisi Ambasadörü seçildik ve burada yeni YouTuber'lara sunum yapacağız ve gerçekten çok heyecanlıyız. Hepimiz şu an hazırlandık ve arkadaşlar burayı bulurken şöyle bir şey başıma geldi. Burası ya da bu detayı vermeyeyim, çok karışık ve sıkıcı. Bu arada yeni kameram geldi ve görüntüden çok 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 mutluyum. Bu arada bu hepsi çok şirin değil mi? Google renkleri ve çok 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 tatlı. Ve şimdi dışarıyı kısaca göstereceğim. Geldiklerinde bu içeride buluşulacak. Burada böyle oturma yerleri var. Ve aynı zamanda şu ileride kafe bölümü var ve herkes burada toplanacak ve daha sonra on birde etkinlik başlayacak. Şu an saat böyle on buçuk falan. Ve herkes herkes gelmeye başlayacak. Bu arada hashtagimiz falan var aslında ama nedense bu afişte yazmıyor. Keşke yazsaydı. İçeri giriyorum yeniden. Kameramdan mutlu musunuz? Ben çok mutluyum.
Aşağı mı bastın sen?
Evet, sonra deyince
Aşağı ileri o zaman değil mi?
Evet.
<laughs> Ece çok güzel ya. Ece'ye aşığım. İlker çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim.
Burayı dolu hayal ediyorum. Aa. <laughs> Oley. Sunumun ilk bölümünü bitirdik ve çok güzel geçti. Ben kitleyle etkileşim bölümümü anlattım ve şu an herkes yemek yiyor. Ve şimdi yemeği göstereceğim. Merhaba de. Nasılsın? Sen bir şeyler yedin mi? Arkadaşlar şu an bu etkinlikten snap atan birinin, bakın çok karışık bir durum. Bu etkinlikten biri snap atıyor ve snap atan kişinin izleyicisi snap'in ekran görüntüsünü bana atıp seni gördüm yazıyor. Tutku, Tutku merhaba mesajını gördüm. Çok tatlı, beni farklı bir snap'ten yakalaması çok şirin. Ece burada bu arada izleyicilerinin yorumlarına cevap veriyor şu an yanımda. Çok tatlı.
Evet, yorumlara cevap veriyorum çünkü Duru cevap vermemi söylüyor.
Ya. <laughs> Çok eğleniyoruz burada ve güzel geçiyor değil mi şu ana kadar?
Evet, süper geçiyor, çok iyi.
Tek sorun ayakkabım canımı çok yakıyor.
Böyle giyeceksin. Bu da topuklu. Ama şey, dolgu.
Ece olmak hayattaki hedeflerimden biri yani.
Instagram.
Her konuda yani bak ayakkabı konusu, Instagram, Instagram teması var ya böyle efsane. Hani bence hani yakında üç milyon falan olacak ve Türkiye'nin bir gururu olacak gerçekten. Takip etmiyorsanız kesinlikle edin ne olur. Her fotoğrafını likelayın yani harika çekiyorsun. Ya her gün Instagram'ı düzeltmem için bana ilham oluyor Ece.
Aa, olacak, olacak, yapacak.
Gerçekten. Umarım, umarım yapabilirim, umarım.
Instagram'da ol.
<laughs> Evet, evet. Bu hashtag'i yayalım. Ece Instagram'da olsun. Aynen.
Hadi bakalım.
Çak.
Kitleyle etkileşim konusunda bir sunum yapmıştım da şimdi sunumumu destekleyici bir anımı anlatmak istiyorum Merve Özkaynak'la ilgili. Şimdi sizin Sephora'da bir buluşmanız vardı ve benim benim şu an YouTube kanalım var ama o zaman yoktu ve ben sizin buluşmanıza o kadar heyecanla geldim ki ve şu...
Sen benim vlogumda varsın bu arada.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi?
Evet ve o kadar mutlu oldum ki zaten ve vlogda da o zaman bile kanalım yoktu ve mesela şunu söylemek istiyorum ama ben Merve Özkaynak'la arkadaşlar tanıştığımda yani şunu söylemek istiyorum, yani videolarında zaten samimi ama gerçek hayatta hani ben onun hayranıyım, oradayım ve videolarındakinden bile daha samimi, daha gerçek, yani ben size o gün daha da hayran oldum ve
Ali'ye de ağlayayım. Ali senin vlogunda var mıyım ben lan?
canım benim.
Sen bana burun burun gelip
Etkinlik bitti şu an. Hepimiz burada tanışıyoruz. Son kez böyle fotoğraf çekiyoruz. Tanışmayanlar birbirleriyle tanışıyor. Merve Özkaynak ve Sıradan Adam geldi. Bizim sorularımızı cevapladı ve çok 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 tatlılardı. Gerçekten çok yardımcı oldular sormak istediğimiz konularda. Gerçekten çok yoğun bir gündü ama çok güzel bir gündü. Ve burada çok şirin bir Creator Day arka planı var. Burada böyle fotoğraf çektirdik. Herkesin vlog çektiği ortamlarda vlog çekmeye bayılıyorum. Çünkü kendimi hiç dışlanmış hissetmiyorum, değil mi?
Ben de çekiyorum falan.
Hani çok doğal ortamımda gibi hissediyorum.
Herkes arkada durdurmak çok güzel gözüküyor.
<laughs> Bugünkü etkinliğin aynısını Beliz ve Ali Rıza İzmir'de haftaya gerçekleştirecek.
Beliz Ali Rıza derken ben Ece'nin oğlu.
Ve
Ben varım. Beliz Ali Rıza. Ve ben.
Ece, Ece İstanbul. Ece bizimle İstanbul ama çok güzel geçeceğine eminim.
Ben İzmir.
Ve şimdiden başarılar.
İnşallah. Ya keşke gelseniz ya.
Evet ya, sınavlarım olmasa çok isterdim. Aşırı isterdim. Melis, Mehmet ve Burak hepimiz kanyona gidiyoruz ve ben aşırı acıktım ve düşüyorum şu an tutunmazsa. Ve yarın sınavım var. Yarın on otuzda sınavım var. Çok vakit harcamadan eve gidip ders çalışmam da gerek. Ağlıyorum. Ağlıyorum kameram. <laughs> Mert, Mert de şu an kameram.
O mükemmel.
Ya of, lütfen yani nazar değmesin şu kameraya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bir başarıdır.
Şu an kendimi gerçekten şu an gerçekten çok medeni hissediyorum ve yani bir YouTuber gibi hissediyorum.
Medeniyet geldi.
Ve şimdi size yediğim şeyleri göstereceğim.
Bir dakika.
Şu an Big Chef'teyiz bu arada, Kanyon'da. Ve gördüğünüz gibi yanıma Mert geldi.
Merhaba.
Bu ızgara tavuk ve rokalar var ve patates kızartması. Onlar da noodle yiyor. Melis de sıcak çikolata söyledi. Şu an saat on sekiz sıfır dört. Umarım evde çok geç olmadan olabilirim. Bugün diğer gün, bugün pazar günü ve donuyorum. O yüzden şapkamı takmıştım ama çıkaracağım şimdi. Ve şimdi okulda sınavdan çıktım. Nümerik analiz sınavımdan ve şimdi Kadıköy'e gideceğim. Kadıköy'e gideceğim ve saat üçe kadar arkadaşımlayım. Ve üç buçukta da Kalamış'a geçeceğim. Çünkü yelkencilik dersimin ilk günü. Ve o yüzden enerjimi ona aslında saklıyorum. Güzel geçeceğine eminim. Ve şimdi sanırım içeri girmeliyim.
E tabi adama da doğal.
Beşiktaş'tan Kadıköy'e yaptığım bu yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık yolculuk sırasında çok fena şeyler öğrendim. Birincisi, ben bugün altıma kot pantolon giydim ve yelkencilik için eşofman ya da tayt giymemiz daha mantıklı olacakmış. Çünkü çok rahat olmamız gerekiyor. İkincisi de saat üç buçukta ders sanıyordum ama üçteymiş. Yani eğer arkadaşımla, yani Şevval'le konuşmasaydım arkadaşlar yarım saat geç kalacaktım. Bu arada ben Kadıköy'ü hiç sevmezdim. Neden sevmiyormuşum? Çünkü nerede ne var bilmediğim için, yani bilmediğiniz yeri sevmezsiniz doğal olarak. Sonra Kadıköy'de yaşayan arkadaşlar edindikçe ve onlar beni gezdirdikçe, bana yerler öğrettikçe, tabii ki Starbucks'tan bahsetmiyorum, <laughs> başka yerler. Onları da umarım başka vloglarda gösterebilirim. Sevmeye başladım. Hatta şu an bayağı seviyorum ve bu arada geldik. Bu arada bu sonsuz katlı, biliyorsunuzdur.
Bakar mısın? Çekim yapma.
Kadıköy Starbucks'a Alperen adlı Starbucks çalışanı. Ben kamerayla logoyu çektim ya az önce. Yanıma gelip söylediği şey aynen şu. Burada çekim yapamazsın. Senin kim olduğunu biliyorum. Çık. Tamam mı? Ben de direkt mağaza müdürüyle görüşebilir miyim dedim. Arkadaşlar Starbucks'ın içinde çekim yapabilirsiniz. Sadece menünün çekilmemesi isteniyor ama Starbucks içinde gayet çekim yapabilirsiniz. Benim Starbucks içinde buluşma videom var. Sizce bu bir sorun olsaydı o video YouTube'dan silinmiş olmaz mıydı? Silinmiş olur. Kadıköy Starbucks'ta çalışan Alperen belli ki sadece videolarımı izleyen ve beni sevmeyen herhangi biri, anlıyor musun? Yani bir hater. Starbucks'ta çalışıyor ve mağaza müdürüne bu olayı anlattıktan sonra mağaza müdürü kesinlikle şoka girdi. Adamla özel olarak konuştu içeride yarım saat. Ve daha sonra Alperen gelip benden özür dilemek zorunda kaldı. Çünkü Starbucks'ta çekim yapamazsınız diye bir şey yok. Her neyse, sonuç olarak saçma sapan bir saçma sapan bir sabah yaşıyorum sonuç olarak ama haksız insanların haksız olduklarını itiraf etmek zorunda kaldıkları ana bayılıyorum. Adam tamamen haksızdı ve durup dururken üstüme gelmeye çalışıyordu ama başaramadı. Şu an gerçekten çok fena kayboluyoruz. Yani aslında Kalamış Marina'ya geldik ama kendi yerimiz nerede? Onu anlayamadık ve şu an telefonda konuşuyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Ve saate bakacağım. Saat üç ve şu an bizim orada olmamız gerekiyordu. Ulaşabilecek miyiz?
Yani şey diyor ki siz diyor Fener yerindesiniz diyor. Kalamış'a gitmeniz lazım. Şimdi konum atıyorum.
Yaklaşık on beş dakikadır falan yürüyoruz ve artık çok sıkıldım gerçekten. Tamamen yanlış bir yerde indirmiş bizi dolmuşçu ve Kalamış'a gelmemiz gerekirken Fenerbahçe'ye gelmişiz falan. Ya yakınlar aslında ama ders başladığı için ve vaktimiz olmadığı için şu an acı çekiyoruz ve burada hani kendi yerimizi arıyoruz sadece. Bausailing nerede? Bau Sailing. Bahçeşehir Üniversitesi Yelkencilik. Süper ya, çok sağ olun. Bu ilk amatör günümüz ama bir daha böyle olmayacak umarım. Şu an size manzaramızı göstereceğim. Çok karışık bakın.
Arkadaşlar galiba başardık ama emin değilim. Aa, eminiz, sizi tanıyoruz. Vay be, başardık demek ki.
<laughs> Aynen, hoş geldiniz.
Bir şey söyleyeceğim. O kadar zor geldik ki ve bize o kadar yanlış bir yerde indirdiler ve biz Fenerbahçe'den yürüyoruz yani.
Bu şeyi biliyor musunuz?
Fenerbahçe bayraklarının oradan yürüdük.
Ee,
Peki bu çok sıcak olabilir mi? İçimiz çünkü şu an çok sıcak.
ee, sıcak olur ama denizde soğuktur.
Tamam.
Çok fazla sıcaklarsan çıkartırsın zaten.
Oha yalnız.
Biz pembe hayal etmiştik.
He? seksen. Ee, sen de seksen değil mi? Large mı verdin?
Nasıl yani?
Bir saniye.
Gerçekten mi?
Ha, ben doğru giydim.
Dur abi.
Çok eziyim ya.
Large.
Beni...
Sana large verelim. Ben seçemedim de.
Hazır mısın Şevval?
Galiba. Bir şey söyleyeyim mi? Denize atlamak istiyorum. Hadi gidelim.
Ben de. Biz atlamak istiyoruz.
Dolaplar gelsin.
Arkadaşlar kameramı yanıma almayıp telefondan devam ediyorum çekmeye. Çünkü ne olacağını kimse bilmiyor. <laughs> Ve eşyalarımızı şu an bıraktık ve geçiyoruz.
Bunu yaptım ki ne oluyor? Bu rüzgarın estiği yönü bize göstersin. Bu tarafa da bir tane yapayım. Elden vinçe çevir.
Hocam teknenin solundan mı şey yapıyor?
Hafif iskeleye dön.
Dersten çıktık.
Yaşasın.
İlk dersimizden çıktık ve e, halatı bağlarken fark edilen yere, bilmiyorum böyle denmiyorsa bana kızmayın, elim yara oldu. Ve ilk günden böyle, evet ve ama neyse, ama yani kötü olan şu, mesela rüzgar yoktu ve o yüzden <laughs> yelkeni pek açamadık.
İlk günden gazi.
<laughs> Genel olarak motorla gitsek de güzel bir tecrübeydi. Bu arada arkadaşlar buradan çıkmak çok zor diyecektim. Hayır, biz yanlış geldiğimiz için zordu. Şu an çünkü çıkmak çok kolay.
Şu anda her şey çok kolay, inanın.
Aa, bir saniye. Biz en kolay Kadıköy'e nasıl gidebiliriz? Şu an taksi ya da dolmuş arıyoruz ve Kadıköy'e gideceğiz ve bir şeyler yiyeceğiz. Daha sonra da benim Beşiktaş'a ışınlanmam gerekiyor. Çünkü dünkü YouTube Creator Day'in bugün Happy Hour'u vardı. Ben kaçırdım maalesef. Ama şimdi e, ambasadörlerle, yani elçilerle <laughs> buluşmaya ve kutlamaya, hafta sonumuzu kutlamaya gidiyoruz. Çünkü çok gerçekten güzel bir etkinlikti dün özellikle. Ve bugün de keşke gitseydim ama derse de gelmem gerekiyordu ve ilk ders olduğu için önemliydi. Ve haftaya kaybolmayacağız.
Asla.
<laughs> Vapurla Beşiktaş'a gelebildim. Ya Beşiktaş'tayken aşırı mutlu hissediyorum. Yani adeta evimdeymişim falan gibi hissediyorum. Şimdi onlar da gelecek. YouTube ekibimizle buluşmaya gidiyorum. Thales'te buluşacağız sanırım ve oraya doğru yürüyorum şu an. Yürürken vlog çekmek çok zor. Çok çok kalabalık bir saat çünkü. Şu an bir an önce onlarla buluşmak istiyorum. Acaba ben mi önce gideceğim, onlar mı? Göreceğiz.
Ben İlker. İlker.
Bura iyi mi? Ha, dur geldi.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Masamız buyurun.
Ki, kim önce gelecek dedim vlogda ve resmen aynı anda geldik. Çok şirin. Nasıl geçti bugün? Her şeyi anlatın.
Çok güzeldi.
Güzel geçti mi?
Duru neredeydin?
Ya, yelkencilik dersindeydim.
Neredeydin?
Arkadaşlar çok fazla çekim yapamadım çünkü mekanda hep böyle kendi aramızda konuşuyor gibi olduk ve hani kamerayı çıkarıp milleti rahatsız eden kişilerden olmak istemedim. Ama buluşmamız gerçekten çok güzel geçti ve şu an Uber çağırdım, eve gideceğim, onun gelmesini bekliyorum. dört dakika kaldı diye gözüküyor bana ulaşmasına. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğene basmayı ve bu tarz vlogların gelmesini istiyorsanız bana haber vermeyi ve vloglardan ve anılardan haberdar olmak için challenge'lardan abone olmayı unutmayın. Sizin hafta sonunuz nasıl geçti bana yazmayı lütfen unutmayın. Çok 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 öğrenmek istiyorum. Belki bana da ilham olur. Çok teşekkürler tekrar. Sizi çok seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, pardon, Uber mi? Süper.